Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız?
Hoş geldiniz.
Ve bugün sizlerle birlikte şöyle ne yapacağız? Şu iki tane salağı oynayacağız. İki tane mal. Beni çıldırtacak şu iki kişi. Ben başlayayım. Normalde oynayacağım. Aynı şekilde böyle devam. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şöyle on tane. Oha lan çok iyi. Neyse. Dokunduğum yerler gözüküyor ya, baksana. Neyse. Hadi kazamız mübarek olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Aha lan şimdi başlayacağım ya. Allah Allah da bismillah. Hadi. Uf, adamsın. Adamsın be. Şimdi sen nane yemedin mi? Tamam senin emanete vurayım. Geri ver. Ver ver ver. Ver abi. Devam et. Ya çık çık. Ya çık. Allah'ım ya Rabbim ya. Durmaları bile zarar. Çok iyi adam yapıyor. Hemen arayalım şöyle bir. Ara ara ara. Ne işe yarar bilmiyorum. Hemen abi, hemen abi. Her tarafı aç. Açmadım yer kalmasın. Door lock. Kapıyı kilitleme şeyi ne işime yarayacaksa. Oo tamam, al şunu. Ne olur ne olmaz. Hemen. Aha. Al sana. Aha. Dur. Gasolin iyi. Yet. Ana. Allah. Oğlum korktum lan, bir anda çıktı. Doğru ki. Hadi be kardeşim. Zaten ben gereksiz yerleri keseceğim. Size en güzel, en korkunç, en iyi anlarını yapacağız sizin için. Siz de bir like atıp abone olmayı unutmayın.
Allah. Ananı. Şuna. Benim şu salaklığım ya. Ah. Abi. Bekle ananı. üç. bir ve bir geldi. iki ve bir geldi. Hadi. Hadi ya hadi. Kaybetmeyelim daha dakikalık oluyor. Al sana. Ver şunu. Şimdi evet. Aha bu da geldi. Tam emanetten. Ver sen. At bunu. İşte ya zamanım oynama. Biraz bekleyin. Anahtar burada zaten. Çık. Ya dede. Çıksana. Simon Bazı Muhammed Can Allah'ın şeyine gidiyor can. Cuma'ya gidiyor. Hayırlı cumalar. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Lan. Tamam lazım. Ver lan şunu. Evet, şimdi yat aşağı. Oğlum I C U I C U tamam. Tamam abi Suriye. Allah. Karaya çık. Tamam. İyi bir başarı bu. Ee, özür dilerim arkadaşlar. Bazı yerlerde ses, sessiz olabiliyorum. Benim sorunum. Bitti. Utki şey atacağım. Ama ondan önce şuraya gelmem lazım. Şuraya da bakayım. Ne? Ay crow var. Ananı.
Ne? Ne? Hadi ya. Oh! Ya hayır, çok ses çıkardın. Hayır. Hayır ya. Ya çıldıracağım ya. Çıldıracağım. Abi ya. Ya aga bunlar bir dakika ne ya? Gel bari bir işe yarar. Ay bir başa başarak bir işe yarar. Şimdi doldur. Bir dakika lan, bitiriyor muyuz? Bir dakika. Bir dakika, benzin tamam. Bot key var. Şey görünümlü kaldı. Bu ne ya? Spark, Spark Plug. Bu ne oğlum? Bunu bulursak var oyun bitti ha. Lan yanlışlıkla bitiriyor mu oyunu? Granny birdeki gibi mi oldu? Nereden gördü o beni? Abi nasıl nasıl ne? Aa. Şu an Spark Plug ya bir reklam şimdi, tövbe tövbe. Bu last day, son gün. Ölmemem lazım. Hadi ya, Spartak Plug. O lazım. Vodka'yı bulduk. Şeyi de bulduk. Lan bir Spartak Plug. Hadi ver sonra bitirelim gidelim ya. Başarılı bir şekilde. Çıldırtma beni oyun. Silah neredeydi? Aha. Al sana aha.
Hayır. Hayır. Sakin. Sakin olmalıyım. Şu ikisini öldürmem. Aa. Öldürmem lazım şunları ya. Hemen diğeri de hemen. Hemen sesi çıkartayım. Hadi lan gel. Gel Granny. Hayır, hayır vurdum. Vallahi vurdum. Yemin ederim vurdum ya. Ya yeminle vurdum ya. Ya vurmadıysam. Ya vurdum ya. Ya vallahi vurdum ya. Ah lan Spartak bunu bulsaydım keşke de. Şu oyunu bitseydi ya. Ya üf, yürü git ya. Ah lan ah Spartak Pluk. Bak bir dahaki sefer oynarsam söz bitireceğim lan sizin yanınıza. Bak bu sefer şanslısınız oğlum. Allah'ım ya. Ulan hem de canlı yayında bitireceğim lan. Kelle. Maalesef arkadaşlar bugün videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.